Merhaba TD TV izleyenleri. Ebru ile Sanat isimli programıma hoş geldiniz. Bugün Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamaktayız ve bu bayramımız Türkiye'nin her yerinde coşku ile kutlanmaktadır. Bu vesileyle size Burgazada'dan, Gönüllü Evi'nden seslenmekteyim. Pera'dan Galata'ya 19 Mayıs Sempozyumu isimli programından sizlere sesleniyorum. Bugünün önem ve değerini belirten konuklarımızla söyleşi yapacağız. Evet sevgili izleyiciler, Ebru ile Sanat isimli programıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, bu önemli ve güzel günde sizlere Burgazada'dan, Gönüllü Evi'nden sesleniyoruz. Bugünkü konumuz 19 Mayıs Sempozyumu ve Pera'dan Galata'ya platformundan sizlere sesleneceğiz. Ve bugünün önemine dair çok önemli konuklarımız da var. Onlarla söyleşimizi gerçekleştireceğiz. Bu önemli konuklarımızdan bir tanesi de Sayın Davut Koç. Hoş geldiniz Sayın Davut Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizler de iyiyiz. Öncelikle akademisyensiniz İstanbul Üniversitesi'nde.
İstanbul Üniversitesi değil, başka bir üniversite. İngiltere'den St.
Hı hı.
Clement Üniversitesi'nden doktora öğrencisiyim.
Evet.
Tez aşamasındayım şu anda.
Evet.
İktisadi İdari Bilimlerdir alanım.
Hı hı.
Normalde tarih değil ama tarihle de ilgilenmeyi seviyorum.
Evet.
Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ne güzel. Sizin bölümünüz?
Benim bölümüm işletme yönetimi.
İşletme yönetimi.
İşletme yönetimi. Normalde iktisatçıydım. Sonra MBA işletme, işletme yönetiminden doktoraya devam ediyorum.
Anladım, ne güzel. Peki 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı gençlerin başarılarının kutlanan bir bayram. Bu uzay çağındayız. Bu çağdaki eğitim hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz sizden?
Şimdi şöyle bir şey var. Gençlerimiz gerçekten, biz onlarla bazen seminerlerde falan karşılaştığımızda da görüyoruz. Gerçekten sanki bizden çok daha ileri zekadalar gibi hissediyorum.
Hı hı.
Hepsi de dolu dolu ve çok şaşırtıyorlar bizi. Onların şu anda hayata bakış açılarına göre dünyadaki, hatta ülkemizdeki eğitim sisteminin onlar için yeterli olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Hatta dünyada da böyle bir kalıp oluşmuş durumda. Çünkü Metaverse dünyası artık hayatımıza girmiş durumda.
Hı hı.
Yapay zeka hayatımızın çok önemli bir yerini almış. Cep telefonu kameralarına bile girmiş ki burada robotsal sisteme geçilmiş bir dönem varken gençlerimizden biz ne bekleyebiliriz?
Evet. Evet.
İlerideki iktisadi durum neye gidiyor? Kendi alanımdan bakarsak iktisadi durum şunu gösteriyor. Dünyayı ikiye ayırıyor. Kuryeler ve beyin işçileri. Beyin işçileri, okumayan insan ya kurye olacak ya yok olacak. Böyle bir görüntü var şu an dünyada. O zaman bizim dünyada asıl istediğimiz beyin işçisi. Bu da kimdir? Sen, ben, o. Bütün gençlerimiz. Bunlar için yapılması gereken eğitim sisteminin artık böyle manuel, yapay hallerden çıkıp Dijital alana belli bir ille okul olması şart değil. Online'da bile çok işler yürütülebiliyor. Gençlerin daha erken yaşta teknolojiyle bir araya gelmesi, Ar-Ge ile iç içe olması ve dünyada evrensel bir dünyaya küçültmüş bir teknoloji var. Her şey bir arada görülebiliyor internette. Bunu bir araya getirerek çok net çalışabileceği bir ortamın oluşabilmesi gençlerde çok önemli. Bilişim çağı zaten network ortamında da insanları birbirine bağlıyor. Hepimiz görüyoruz. Networking ortamında gençler birbiriyle çok rahat destek alabiliyorlar. Bunun eğitim hayatına da nakledilmesi, eğitim hayatında gençlerin istediği her şeyin çok rahat oluşturulabileceği bir milli eğitim sisteminin getirilmesine inanıyorum. Aynı zamanda da hukuk sistemiyle de entegre edilerek gençlerin güven duyduğu bir ülke, o güvenin peşinde de aldığı eğitimle de burada yapabileceği projeleri, inanarak yapabileceği projeleri oluşturabileceği bir dünya olmasını, böyle bir ülke olmasını dile getiriyorum. Ancak bu şekilde bir şeyler düzelebilir veya gençler bu ülkeden gitmeyebilir.
Anladım. Bir de söylediğiniz üzere eğer eğitimde, yani okullarda bilgisayarla eğitim verilse aslında hani evde de çocuklarımız, gençlerimiz hani bilgisayar bağımlısı olmaktan çıkıp daha bilinçli olarak bilgisayarlarını kullanacaklardır, değil mi?
Hı hı. Tabii. Tabii, çok güzel bir örnek.
Yani.
Bilgisayar bağımlılığı mesela birçok çocuklarda görüyoruz. 3 yaşında, 4 yaşında çocuklar bile iPad şifresi sorarak geziyorlar. Şimdi bu çocukların oyun bağımlılığı maddi anlamda ülkeye kar getirecek bir katma değere dönüşebilir.
Hı hı.
Çünkü Japonya'da, Çin'de bu ülkeler nasıl gelişiyorlar? 5 yaşında bir çocuğun bile harikalar yarattığı bir ülkeyi görüyoruz orada. Bizim ülkemizde yazılımcılar Pascal programından, işte Dreamweaver programından veya da onun gibi birçok programlar var. Bu programlarla daha yeni yeni bir şey yapabiliyor ki bir hesap makinesi formatında bir şey yapsa bile programlama yaptığını sanabiliyor. Bu nedir?
Hı hı.
Ülkeler arasındaki farkı gösteriyor. Yani çok ciddi güzel yazılımcılarımız da var. Ama onlar da bu ülkede durmak istemiyorlar. Bu da yanlış. Yani bizim katma değer oluşturabilecek gençlere ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu da artık bu dünyada yaşın önemli olmadığını, 6 yaşında 7 yaşından itibaren çocukların gerek oyun dünyasında, metaverse ortamında, yapay zeka ortamında çok şey yapabileceğine şahit oluyoruz.
Evet. Hı hı.
Devletlerin bunu dikkate aldığında treni kaçırmayacağını, yoksa treni kaçıracaklarını düşünüyorum.
Evet. Bunun yanı sıra tabii sadece bu bilgisayar ortamından çocukları ve gençlerimizi çıkartıp gerçekten mahalle kültürünü onlara yaşatmak, okulda da yaşatılması gerektiğine inanıyorum.
Evet, o da çok ayrı bir önem.
Onu da vermek gerekli diye düşünüyorum, değil mi?
Tabii, tabii ki, tabii ki. Yoksa robotlaştırırız çocukları.
Evet.
Dışarıdaki diğer robotlardan bir farkı kalmaz.
Evet.
Onlara bizim maneviyatların, onların maneviyat yönlerinde de bizim ihtiyacımız var.
Hı hı.
İnsanlığına ihtiyacımız var. O da çok önemli.
Evet. Evet.
O da çok önemli. Ama çağ değiştiğinde Sadece mahalle kültürüyle yaşanması da olmuyor.
Tabii.
Çünkü basitten bir bakkal dükkanı açıp geçimine bakamıyor veya basitten bir taksicilikle geçimine bakamıyor. Çünkü devam eden bir sistem var. Otomobillerin bile elektrikliye döndüğü ve otomobillerin cihaz kabul edildiği bir dünyaya geçtik. Otomobillerin insan gibi her şeyi bildiği, yapay zeka ile yönetildiği bir dünyaya geçtik. O zaman insanların da buna ayak uydurması için çok önemli bir eğitim sistemine ihtiyaç var. Bu burada aşikar.
Evet. Anladım. Bir de normalde bu eğitim okullardaki eğitimlerde gençlerin sorunlarını çözmeye psikolojik anlamda özellikle. Çünkü hani çocuklarımızın, gençlerimizin öğretmenlerine, ailesine açılamadığı durumlar oluyor.
Evet.
Böyle rehberlikler bizim dönemimizde vardı ama hala eğitim yani okullarda var mı bilemiyorum. Yani sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Olmalı mı sizce?
Benim şöyle, bizler de bu rehberlik dönemlerinden, okullardan ayrılalı uzak çok oldu. Biz şimdi akademiyle ilgilendiğimiz için oralarda böyle şeyleri görmüyoruz tabii ki.
Evet.
Kendi rehberimiz kendimiz olma yolundayız. Ama okullarda bizim de zamanımızda gördüğümüz şeylerin çok değişmediğini görüyorum rehberlikte. Rehberlik hocalarının veya pedagogların, çocukların küçüklüğünden beri ilgilenenlerin dediği şu: bir anne babayla karşılaştığında telefondan uzak tutun, ekrandan uzak tutun.
Evet.
Bunu söylemesi kolay. Çocuklar enerjisini atamıyorlar zaten, bunu görüyoruz. Ve bu çocukları komuta etmek de çok zor. Ve mahalle kültürü artık yok. Site içinde de 3-5 parkta takılıp da sonra eve gelip bütün enerjisini ailesinden çıkarmaya çalışıyor. O zaman da telefonla, televizyonla çocuğu durdurmaya çalışıyorsun. Bu bir ayrı durum. Bir de okullardaki rehberlik durumuna baktığında okullardaki rehberlik sadece şu, nasıl diyeyim, çocukların ÖSS'de veya sınavlarında nasıl tercih yapabilirler? Bunlar da biraz yol gösterici oluyor. Diğer türlü rehberliğin çok fazla bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani olsa çocuklarda etkisini görürüz.
Evet.
Çünkü nice zeki çocuklarımız var. Gerçekten yani ülke olarak gençlerimizin zekasına ben hayranım çocuklarımızın. Ama demek ki rehberlikte iyi bir eğitim alamıyorlar veya rehberlikte iyi bir destekleri yok ki çocuklar istemedikleri bölümlere gidiyorlar. İstemedikleri alanda okuyorlar veya okul geri yarıda bırakmak zorunda kalıyor. Hep bu rehberlikçiden dolayı veya hocalarımdan dolayı diyebiliyor.
Evet.
Yani ben de olsam hepimize çok görev düşüyor burada. Burada eğitim sisteminin hatası yok mu? Var. Eskilerden de olsa, o ahilik geleneğinden de olsa çocuklar nasıl eğitilirmiş? Çocuğun çoklu zeka dönemi diye adlandırdığımız bir dönem var ya, o zamanlar öyle bilinmezdi ama 0-6 yaş grubu. O dönemde bir çocuğun karakteri, kişiliği, ileride ne olacağı ne olamayacağını az çok anlaşılabiliyormuş. Eskiler bunu anlarmış. Şimdi de biraz anlaşılıyor ama pek düşülmüyor üzerine. Eğitimin aileden başlar konusu buraya dayanıyor aslında.
Şimdi çocuğun ne iş yapabileceğini, nasıl bir yapıda olduğunu, sayısal kafamı, sözel kafamı diye algılar var. Bunları aileler anlayabiliyorlar, anlayabilirler aslında. Anlayıp buna göre de yol göstermiyor. Benim çocuğum polis olacak dedi mi bitiyor. Benim çocuğum doktor olacak dedi mi tanımlanmış birkaç. Sonra çocuk ne oluyor? Hastasına şiddet uygulayan doktor olabiliyor. Doktor oldu ama hayatta sana bir şey getiremedi, fayda getiremedi veya ülkeye fayda getiremedi. O yüzden karakter, kişilik ve bunun yanında, bunun çizgisinde mesleği seçmek, ziraat mühendisi bile olsan harika bir ziraat mühendisi olursun, kişiliğin de ona uygundur, ülkeye yarar sağlarsın, katma değer getirirsin. Bu çok önemli. Rehberliğin burada çok etkili olmadığını düşünüyorum. Çok yanlış tercihler de verdirebiliyor. Rehberlik hocalarımız alınmasınlar. İçlerinde çok iyileri de vardır. Hepsine öyle bir şey söylemiyorum ama iyi olduğunu görsek ülkede biz bunu hissederdik.
Mutlaka.
Demek ki göremiyoruz.
Anlıyoruz, evet. Yani rehberlik öğretmeninden ziyade böyle hani psikolojik bir danışman tahsis edilse, değil mi?
Psikolojik danışman da olabilir. Bir de bu psikolojik danışmanlar herkes, yani o kadar çocuğa da nasıl yetecek, bir de orası var. Yani eğitim sistemi artık kendiliğinden, hani nasıl diyeyim size, Japonya'da falan böyle kodlanmış eğitim sistemleri var. Çocuğun kişiliğinin arasından öyle bir geçiyor ki o eğitim, çocuk farkında değil nereye gittiğinin. Ama ülke yararına bir yere gidiyor. Kendi yararına bir yere gidiyor ama çocuk gidiyor o yönde. Bizde öyle değil. Biz bunu kendimiz de zamanında yaşadık. Hepimiz yaşadık, gördük. Yani giriş gelişme sonuç gibi sonucu lisede bitiriyoruz. Liseyi bitirmişiz. 17 yaşındayız. Elimizde meslek yok.
Evet.
Burada bir tıkanma oluyor yani.
Tıkanma oluyor.
Bu sıkıntı oluyor.
Evet, daha çok böyle hani anaokulu döneminde demek ki çocukları yeteneklerine göre şekillendirmek en önemlisi diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Tabii yapay zeka, çoklu zeka dönemi derler. Hatta bir hocamız var, Ziya Baran. Hızlı okuma teknikleri konusunda da çok etkili. Onun birkaç defa seminerine katılmıştım.
Hı hı.
O adam hangi konuda konuşursa konuşsun çoklu zeka diye bağırdı durdu. Çoklu zeka diye bağırdı durdu. Okulun, hatta dünyadaki okullardaki öğrencilerin kanayan yarası olduğunu adam ifade ediyor orada. Bunun gerçek olduğunu. Ben de ondan bu aldığım bilgilerle biraz araştırdım, baktım. Gerçekten de öyle.
Evet.
Ama diyeceksiniz ki bunu aileler bilmiyor olabilir falan. Eskiden daha iyi biliyorlarmış.
Evet.
Mesela Osmanlı, Selçuklu döneminde o medrese dönemleri var ya, o medrese dönemi aslında yapay çoklu zeka dönemleriymiş işte çocukların.
Evet. Hı hı. Evet.
O dönemde kazandırmışlar ki hepsi çıktığında 5-6 dil bilen insanlar olmuşlar.
Evet.
Gerçekten de öyle.
Gerçekten yani o dönemde medreselerde daha çok bilgi veriliyormuş. Bir de yani hangi meslek seçimi konusunda bir de şey de yani terbiye ve ahlak da bunun yanında veriliyormuş gerçekten.
Tabii, tabii. Çok etkili, çok etkili, çok etkili tabii.
Yani şimdi bunun daha çok güçlü olması gerekiyor tabii ki.
Evet. Hani az önce de verdim ya bir örnek. Zehir üreten, insanları öldürmeye zehir üreten doktor olabilir.
Hı hı. Evet.
Veya işte yalan ifadelerle namussuzları veya kötüleri kurtaran avukat olabilir gibi.
Hı hı. Evet.
Ahlak olmadığı zaman, devreden çıktığı zaman o tamamıyla bir zehire dönüşebiliyor.
Tabii tabii. Tabii önemli olan insanın kendini yetiştirmesi sonuçta.
Tabii tabii. Tabii.
Okumak değil, yetiştirmek.
Okumak, yetiştirmek, iyi bir insan olmak hepsi çok etkili.
Evet, evet, evet. Peki gençlerimize yönelik projeleriniz var mıdır? Varsa nelerdir?
Projeler şöyle, ben stratejik yönetim ağırlıklı çalışıyorum.
Evet.
İktisat alanında da çalışıyorum ama bizim alanımız biraz daha işletmelere yönelik olduğu için işletmelerde insan kaynakları kavramı, İK derler şimdi.
Hı hı. Evet.
İnsan kaynaklarındaki çalışmalara şahit oluyorum.
Hı hı.
Yalan söylemeyeyim, ben çok etkili o konuda projelere giremiyorum. Çünkü insan kaynakları başka bir alan.
Evet.
Gençlerin de ilgili olabileceği alan, gençleri yönetebilecek alan orası.
Evet.
İnsan kaynaklarında ülkede güzel projelerin üretildiğini görüyorum. Bizler de destek olmaya çalışıyoruz zaten.
Evet.
Bizlere herhangi bir başvurulduğunda veya işte bir konuyla ilgili bir tez konusunda başvurulduğunda bizler yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama bizim alanımıza girmediği için biz tam proje üretme aşamasında değiliz onlara karşı.
Hı, anladım.
Ama elimizden gelirse gün gelir belki biz de bir şeyler yapabiliriz.
Anladım. Peki yani size başvurabilecekleri bir adres var mıdır gençlerimizin?
Alan farkından dolayı.
Hani insan kaynaklarına yönelebilmesi için, tezlerini size sunabilmeleri için.
Adres mi? Ya şöyle, Davut Koç diye LinkedIn hesabım var zaten.
Evet.
LinkedIn hesabımdan birçok arkadaşlarımız bazen ulaşıyorlar, sorular oluyor.
Hı hı.
Benim de çok soracağım şeyler oluyor.
Evet. Evet.
Ben mesela Boğaziçi Üniversitesi'nde olsun, İstanbul Teknik Üniversitesi olsun seminerlere gidiyoruz. Bazen davet ediliyoruz, bazen ben kendim gidiyorum.
Evet.
Oraya 18 yaşında, 20 yaşında genç arkadaşlar konuk olarak çıkıyorlar söyleşi.
Hı hı. Evet.
Ben her birine hocam diye hitap ediyorum. Benim onlardan çok şey öğrendiğim oluyor.
Ne güzel.
Çünkü okumanın yaşı yok.
Tabii.
Biz ömür boyu öğrenciyiz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Onlar da kendilerini öyle görüyorlar. Ben onları bazen program çıkışı kenarda sıkıştırıyorum derler ya.
Hı hı.
Diyorum ki bir şey anlatmıştınız orada, ben diyorum şurada takıldım, şunu tam anlayamadım.
Ne güzel.
İfade veriyorlar, anlatıyorlar. Instagram'dan takip alıyoruz onlarla. Ben onları takip ediyorum. Soracağım şeyler oluyor. Zaten çok iç içeyiz. Az önce de bahsettim ya, networking ortamı.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir arada hep birbirimize çok uzağız ama yakınız, öyle diyeyim.
Evet.
O şekilde çok güzel ulaşımımız oluyor birbirimize. Onlar bana ulaşıyor, ben onlara ulaşıyorum. Ulaşmak isteyenler olursa LinkedIn'den bana ulaşabilirler.
Çünkü hani gerçekten zehir gibi olan gençlerimiz var ve yeteneklerini gösteremeyenler var, bir yerlere gelemeyenler var.
Çok fazla maşallah.
Yani günümüzde öyle bir şey ki insanlar ellerinden tutacak kişileri iple, yani mumla arıyorlar. O açıdan size sordum.
Evet.
Yani belki ellerinde bir tezleri vardır, bir yetenekleri vardır, gösteremiyorlardır. Belki yardımcı olursunuz diye.
Evet.
Çünkü öyle bir ortamdayız şu anda maalesef.
Evet, evet. Elimden ne geliyorsa yaparım. Çünkü benim de onlardan çok öğreneceğim şeyler oluyor.
Ne güzel, teşekkür ederim. Evet, evet. Bir de sizin yaklaşımınız çok önemli ve güzel. Çünkü okullarda da biz de böyle gördük. Hep öğretmenle öğrenci arasında komutanla asker gibi bir ilişki vardı.
Evet.
Hep böyle devam etti.
Koğuş kalk misali.
Aynen öyle ve bu da çok sakıncalı olarak görüyorum.
Evet.
Sizin gibi yaklaşın, eğer eğitimciler sizin gibi yaklaşırlarsa her şey daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Gerçekten öyle.
Peki sanatla aranız nasıl? Sanata karşı bir eğiliminiz var mı?
Sanata karşı var. Sanat zaten benim en önemli noktam diyeyim.
Evet.
Zaten biz platformu kurduğumuzda da arkadaşlarımızla daha önceden de başka bir grupta bir aradaydık.
Hı hı.
Ve aynı kişilerdik. İsim değişikliğine gittik.
Evet.
Tam bir sanatsever diyelim. İçimizde çok sanatçılar da var. Ben sanatçı değilim.
Evet.
İyi bir sanatseverim. Çok desteklerim. Yanlarında olurum. Onların da bana çok ulaştığı noktalar olur.
Evet.
Bizzat yanımızda ol, hiçbir şey yapma dedikleri de olur.
Hı hı.
Anlamadığım bir konuda bile yanlarında olurum. Onlara destek olduğumu söylerler. Sanatla aram çok iyidir.
Evet.
Yani festivalleri kaçırmam. Bazı festivallerde destek isterlerse organizelere yardımcı olmaya çalışırım.
Hı hı.
Taksim'deki Antika Fuarı'nda olduğu gibi.
Evet.
İşte Cemal Reşit Rey'de bir arkadaşımız atıyorum müzisyendir. Bir konserde arkada çalacaktır. Sırf onun için arkadaşlara bilet aldırırım.
Hı hı. Evet.
O sahneye, o konsere gideriz.
Hı hı.
Kendi aramızda böyle programlar düzenleriz. Basit bir kahvaltı adıyla sanatçı arkadaşlarımızı bir araya getiririz.
Evet. Hı hı.
Onlarla bir şeyler yaparız.
Evet.
Birbirlerini tanımasını sağlarız.
Hı hı.
Yani çok uzun zamandır, hatta kendimi bildiğim bileli, hatta Barış Manço'yu izlemeye başladığımdan beri diyeyim, hep böyle bir sanatın içindeyim.
Hı hı. Evet. Evet.
Hep onlar da bana çok güzel örnek olmuşlar.
Hı hı.
Onların ölmediğini hissederekten sanatın içinde olmaya devam ediyoruz. Her ne kadar sanatçı olmasak da.
Ne güzel. <laughs> Evet. Bir de Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatsız bir toplum yok olmaya mahkumdur gerçekten de.
Evet.
Sanat çok önemli herkes için, hepimiz için.
Evet.
Peki kadınlarımızın toplumdaki yeri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizce şu an kadınlarımız hangi aşamada, ne durumdalar?
Kadınlarımız şu anda eskiye nazaran daha iyiler iş hayatında. Ve kadınlarımızın gerçekten hani bazı kesim ihtiyacımız yok onların çalışmasına gibi düşünse de ben tam tersini düşünüyorum. Kadınların Fikir olarak, yapı olarak bazı konuda erkeklerden üstün fikirler verdiğine de şahit olduk. Bunu hani siz kadınsınız da size böyle anlatayım olarak değil. Bunu hepimiz görüyoruz.
Evet.
Bazen hani şu var. Erkeğin çok üstün olduğu alan var, kadının çok üstün olduğu alan var ve birbirlerini dengeliyorlar. Gerçekten kadına da çok ihtiyaç var iş hayatında. Hani insanlar şöyle bir algının içindeler. İşte benim eşimin doğumuna kadın doktor girsin diyorsa kadının çalışmasını destekleyeceksin.
Hı hı. Tabii.
Bunu söylerim ben.
Evet.
Şöyle bir de hani akademik açıdan bakarsak kadınla ilgili bundan önceki, bundan iki önceki diyeyim klasik ekonomi dönemlerinde,
Hı hı.
merkantil eğitim sistemlerinde ve ekonomi dönemlerinde kadın çalışmıyordu ama iş hayatı, sistem kadının çalışmasına da uygun değildi.
Hı hı.
Gerek de yoktu. Çünkü insanların 8 çocuğu, 9 çocuğu bir atları vardı.
Hı hı.
Öyle yaşıyorlardı.
Evet.
Zaten paranın kıymeti de önemli değildi. Takas ekonomisi devam ediyordu.
Evet.
Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar takas ekonomisi devam etti. Belki 50'lere kadar devam etti bu.
Hı hı.
Buğdayla bir şeyler almalar, satmalar. Hala fındıkla, fıstıkla Antep'te, Giresun'da bir şeyler alma yapabiliyorlar yani. Ama şimdi dünya özellikle
Hı hı.
John Maynard Keynes'in getirdiği bir ekonomik sistemle 1929 buhranından sonra geldi bu sistem. Dünyaya çalışma sistemine kadın kendiliğinden entegre edildi zaten.
Evet.
Bulunmaz bir, bunu çıkardığın zaman düşer bir şeyler.
Hı hı.
Düşer. Çünkü o sistemin içinde kadın var artık.
Evet.
İsteyen kadın çalışmaz der, isteyen çalışsın der ve çalışsa mı diye düşünse bile sistem bunu emrediyor artık.
Hı hı.
Dünya sistemi, global sistem kadını entegre etmiş durumda.
Evet. Evet.
Çünkü bizim çok fazla doktora ihtiyacımız var, avukata ihtiyacımız var, eğitimci ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ve ben bir erkek olarak, erkek çocuğu olarak mesela az önce dediniz ya rehber öğretmen diye. Ben bayan öğretmenin sözünü belki daha iyi dinliyorumdur. Bilemem.
Evet.
Neden? Belki annemle olan sevgi bağımdan dolayıdır.
Ben de.
Adam, erkek hocanın bana söylediği belki çok tesirli olmuyordur.
Hı hı.
Sen kendine bak diyorumdur belki içimden bir çocuk olarak.
Evet.
Orada kadın devreye giriyor. Çünkü sistem değişti.
Tabii.
Buna entegre oldu.
Hı hı.
O yüzden uzatmadan kadın sistemde yeri istesek de istemesek de var. Kadının varlığı her zaman ortaya çıkıyor. Kadın her yerde farkında ortaya koyuyor.
Evet.
Her yerde de İK sisteminde de kadınsız bir ekonominin olmayacağı ispatlanmış, görülmüş durumda.
Evet.
Bunu böyle ifade etmek istiyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bir Ebru ile Sanat programımızın daha sonuna geldik. Bir başka programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.